Şimdi size kenar yumuşatmayı göstereceğim bak. Şimdi bunu, bu böyle bir bariyer var burada. Ama bu bariyer hiç şey gibi değil yani, bu bariyerin bak. Şimdi buradaki bunlar çok dik yani, bunlar batıyor yani, bunlar çok göze şey görünüyor. Bunun bu kenarlarını yumuşatmak için şöyle buradan ee, bu partın olduğu yerden bu wedge'yi seçin. Bakın. Şöyle tam bir şekilde. Sonra buradan scale ile bunu küçültün abi. Kendi şeyinize göre. Bakın bunu küçültüyorum. Bunu küçültelim, azıcık bir şey olacak burada. Çok fazla da olmasına gerek yok. Biraz daha küçültebilirsiniz siz, ben böyle yapıyorum. Bunu shift'e basılı tutarak büyüttüm demin. Şimdi bunun ankorunu da şunu açmayı unutmayın. Sonra diğer tarafına da yapacağım. Bakın tamam. Şimdi buradan transform diyeyim. Şöyle bakın. Şöyle tam açı yapmak için oradan yapıyorum. Tamam. Şimdi ee, şimdi bunu bir dakika göstereyim hemen size. Şuradaki kenarını da yumuşatalım. Bakın. Bunu nasıl yapacağız lan? Ben ne bileyim ya. Onu da siz düşünün lan. Şöyle yapın abi. Harbi nasıl yapacağız ya? Hakikat yapamıyoruz galiba. Şöyle bir şey yapalım ha. Buradan. Neyse abi, böyle bir şeyler yapın işte. İkisini de yaptıktan sonra buradan bakın C T R L ve D tuşu, bak kontrol D tuşuna basarak bunun içinde oluşturuyorsun. Bunu abi koyuyor hemen abi. Rotate de. Bakın anasını. Ha, bunu öyle bu şekilde döndürebiliyorum. Şimdi sonra niye böyle oluyor? Aman. Sonra bunu tamam, bu kadar yani. Bir de şuradakini de yaptım. Bunu yumuşatacağım şimdi bak. Çok sivri görünüyor.
Üst köşeleri de hemen düzeltelim. Ha, buraları boş bırakalım, boş verin. Bunları bakın. Şöyle. Şöyle güzel bir şekil oldu. Bence sonra bunun bu sarı diğer olan şeyle bunun içinde bir tane daha kopyaladım. Durun. Aa, bunu öyle koydum. Bunun bir dakika rengini değiştireyim hemen. Bunun sizin daha iyi bak, görmen için bak. Değiştirdim. Sonra önce buraya ortalıyoruz. Bunu ortalamam gerekiyor. Ortaladıktan sonra lan böyle bir şey, ne bok bir şey oldu lan bu. Ha, bunu sarı yapmamız gerekiyor. Pek yumuşatamadım da. Ulan köşeleri de yapalım. Bakın köşeleri de şöyle bir şey deneyeceğim bakın. Bak. Bunu da şimdi bakın bu daha şey bir şey bu. Şimdi bunu tamamen çıkartıp bunları bir dakika ortalıyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi bunu ortaladıktan sonra şimdi size göstereceğim niye böyle oldu ki. Şimdi göstereyim, bekleyin de. İki dakika. Bir dakika. Tamam. Sonra bu kenarları iyice yumuşatalım. Ya da boş verin, bu kadar yeter yumuşat. Buradan da diğer corner wedge'yi aldım. Corner wedge koyacağım oraya. Oraya corner wedge. Bunu koyarak çok iyi olur. Bunu koyarsak bunu da siyah yapalım. Ankorunu şey yapmayı unutmayın da. Şöyle buraya yerleştirelim iyice. Ne? Bakın böyle wedge ile bunların bu tarafını da birleştirdik. Ee, diğer taraflarını da ben yapayım. Ee, tamam işte böyle yumuşatacaksınız. Bu kadar da. Başka bir bok yok yani. Başka ne var? Ne olacak? Ne bekliyorsun? Amına.
Evet, tamam böyle. Şurada biraz gözüküyor. Sonra iş buradan da diğer taraflarını da siz yapacaksınız. Ben ne ya? Şuradan tam böyle işte. Böyle bir şeyler yapın işte. Tamam.